Ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Erkek ya. <laughs> Yazılı arkadaşlar. Busra resmi hesabında. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok istediğiniz Brookhaven kodlarını size vereceğim. Hem de en yenilerini arkadaşlar. Yani karışık olarak en yenilerini, en güzellerini size vereceğim arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettim. Bence erkek arkadaşlarımıza biraz güzel sivitler tasarlanmalı diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ben öyle düşünüyorum. Ben bir şey isteyince oluyor biliyorsunuz. Brookhaven'da kıyafet kaydetme istedim. O oldu arkadaşlar. Brookhaven'da kıyafetler değişsin dedim. O oldu. Roblox'ta bir de benim istediğim şey şu yazışırken hashtag hashtag çıkması değiştirmeleri. Bir de bu erkek arkadaşlarımıza biraz yeni kıyafetler üretsinler bence. Sizce kızlara çok çeşit var ama erkekler az olduğunu fark ettim. Yani ya da erkekler düz giydiği için mi öyle bilmiyorum. Siz bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ilk başta kızlarımızdan başlayıp hemen size süper kıyafet kodları vereceğim. Bu arada 3'ten geriye doğru sayıyorum. Şu abone olu, like atı, bildirimleri bir kontrol edelim. 3, 2, 1, 0. Teşekkür ederim hepsini yaptığınız için ve videomuza geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, bu kıyafet şu anda en çok satılanlarda arkadaşlar. Kodunu da buradan alabilirsiniz. Bence çok da güzel. Şimdi saçlarım gittiğinde daha net anlayacaksınız. Kodu burada arkadaşlar. Bu arada nereye yazıyoruz diye soran arkadaşlarımız var hala. Demek ki videolarımızı takip etmiyorsunuz. Bu yüzden soruyorsunuz. Bakın şimdi. Buradan ikinci kafaya girdik. Şu kalemli kafa var ya. Telefondan da aynı şekilde. Buradan şu kırmızı adama tıklayıp burada ID yazıyor zaten arkadaşlar. Biraz araştırırsanız bulur. Sonra buraya gelip kodu yazıp enter yapıyoruz. Bu kadar basit. Telefonda da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Anlaşıldı mı? Tamam, bunun kodunu aldığınızı düşünüyorum. Saça geçmek istiyorum arkadaşlar. Saç kodu da geliyor. Evet, geliyor geliyor geliyor. Bakın. <laughs> Çok iyi saç değil mi sizce de? Şuna bakar mısınız? Aşırı iyi bir saç. Bir de kırmızı kırmızı böyle. Çok güzel bir saç. Kodu da burada arkadaşlar. İsterseniz şöyle siyah saç istiyorsanız da bu saçı kullanabilirsiniz. Size bir kod daha ayarladım. Siyah saç istiyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Nasıl ama bence süper duruyor şu anda kızımız. Hatta harika gözüküyor. Baksanıza. Evet arkadaşlar, face'imiz de geldi. Face'imiz gerçekten çok tatlış değil mi? Face kodunu da hemen şuradan alabilirsiniz arkadaşlar. Face gerçekten benim çok hoşuma giden face'lerden biri. Bu da çanta kodu arkadaşlar. Şöyle bakarsınız, çantamız çok tatlı duruyor. Şurada hem de gerçekçi duruyor, fark ettiniz mi? Bu da çanta kodumuz arkadaşlar. Gerçekten harika. Bunun kodunu da hemen alın. Şimdi erkek arkadaşlarımıza geçeceğiz. Bakın kızlar, böyle bir kombin. Tam bir emo ve tatlış bir kız kombini. Bence çok güzel oldu. Şöyle bakarsanız gerçekten güzel olduğunu farkına varırsınız. Şimdi erkek arkadaşlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, erkek arkadaşlarımız için altın kodu hemen burada arkadaşlar. Hemen üstün kodunu da size vereceğim. Altın kodunu yazdığını düşünüyorum. Üstün kodu da hemen geliyor. Şu üstümüzdeki kod bu arkadaşlar. Hemen yazalım. Face'in kodu da bu arkadaşlar. Bakın çok güzel bir face zaten kendisi. Gerçekten güzel bir face. Tam böyle kullanımı Uygun bir face. Face kodu da burada hemen. Bu da saçın kodu arkadaşlar. Bu saçlar da yeni çıkmış yani. Çok da tarz duruyor. Böyle bir kombin yaptık arkadaşlar. Erkek arkadaşlarımıza da bence gayet de hoş duruyor bu kombin. Yani sade ve güzel. Şöyle pantolon falan da şöyle bir şey yani arkadaşlar. Gayet güzel bir kombin oldu. Şimdi kız arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Hemen kıyafet kodu. Böyle kıyafetler şu anda çok moda. Böyle pantolonu emo tarzı. Biraz emo tarzları bu ara zaten biliyorsunuz ki Roblox'ta bayağıdır bir moda arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey koymuşlar. Tamam, saça geçiyorum arkadaşlar. Saç harika bence. Hemen kaydedin. Kodlar da burada arkadaşlar. Bakın saça. Bu saçı ben kullanmıştım. Siz çok beğenmiştiniz. Ben de size kodunu vereyim dedim arkadaşlar. Her saniye kodu veremiyorum. O yüzden hazır buradayken vereyim dedim arkadaşlar. Face kodunu çok soruyorsunuz arkadaşlar. Bu surat ifadesiz ben çok kullanıyorum çünkü. Değişik, sinirli. Böyle bir surat ifadesi soruyorsunuz. Onun kodu da burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok da güzel bir kombin oldu. Sade ve güzel kombinler istiyorum. Biraz bu aralar cidden benim de emo tarzı hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu tarzda şöyle sade, güzel hem de tatlı duruyoruz yani böyle tokamızda falan. Gayet güzel. Erkek arkadaşlarımıza geçelim bakalım. Kız arkadaşlarımızınki tamam. Aksesuarları falan da en son vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden aksesuarları en son bekleyin. Bu kombinler. Tamam arkadaşlar, erkek arkadaşlarımız için üstün kodu burada. Hemen şuradan kayıt edebilirsiniz. Hemen altın koduna da geçelim. Böyle bir alt arkadaşlar ve üst. Bence harika duruyor ikisi de. Eğer siz istemezseniz böyle olmasını, yani bu pantolonu beğenmediyseniz, ben beğendim arkadaşlar, tarz olsun diye. Biraz salaş bir tarz olsun diye bu pantolon kodunu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu da şöyle arkadaşlar, face kodu. Face gerçekten çok güzel. Face kodunu alın. Böyle biraz daha gerçeğe yakın face yapmaya başladılar artık. Hemen saç kodumuza da geçelim. Arkadaşlar saç kodumuz da bu. Ama bunu kullanmak istemezseniz, çünkü bu ara anime erkek saçları çok moda. Ama yok ben böyle bir şey istemiyorum, ben tatlı olacağım, yok yakışıklı olacağım falan filan diyorsanız tamam. <laughs> Bekleyin, hiç sorun değil. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız? Ramazan nasıl geçiyor? Oruçlar nasıl geçiyor? Sanki arkadaşlar bu sene şey gibi, hiç anlaşılmıyor gibi yani. Kış gibi olduğu için mi acaba? Bilmiyorum yani. Sanki oruç değilmişiz gibi hissettirmiyor mu size de? Tutarken de ben öyle hissediyorum. Siz nasıl hissediyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Size öyle bir saç vereceğim ki bana teşekkür edeceksiniz. Thank you ablacığım diyeceksiniz. O saç geliyor. Bakın. <laughs> Ama ne yapayım, erkeklerde böyle şeyler moda arkadaşlar yani. Bence çok değişik bir karakter duruyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> İsterseniz diğer saçlardan kullanın. Ben böyle çılgın kombinler yapmak isteyenler varsa onlara hitaben yapıyorum. Yoksa normal saçlardan 1 milyon tane Brookhaven kodumuz var arkadaşlar. Yani onlardan yapabilirsiniz.
Benim için fark etmez. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar kendi karakterime geçip arkadaşlar hemen hızlı hızlı size face kodları, ne bileyim saç kodları, erkek kız karışık vermek istiyorum. Siz kafanıza göre kombin yapın. Tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar? Hemen başlıyorum. Yeni çıkan her şeyi size vereceğim. İlk başta saçlardan başlıyorum arkadaşlar. Saç kodlarını hemen alın. Çünkü böyle ilerlemeyecek gibi düşündüm. Ben size daha fazla kod vermek istiyorum. Yeni gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle değişik bir kız saçı. Yapmak isteyen alır. Kodunu da buradan alır arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Hızlı devam etmem gerekiyor sonuçta. Kız saç kodunu aldığımıza göre erkek saç koduna geçelim. Erkekler arkadaşlar yeni gelen bir saç. Aa, bana bile yakıştı bu arada. Kız kombinde gösterdiğime bakmayın. Erkekler kaydedin işte. Yani hızlı göstermek istiyorum. İstediğiniz için çekiyorum bu videoyu da arkadaşlar. Siz kıyafetsiz kalmayın diye. O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim. Kombinleri artık kendi kafanıza göre hangi saçı beğeniyorsanız kendiniz yaparsınız diye böyle vereceğim. Evet arkadaşlar yine bir kız saç kodu. Şöyle alalım. Yeni bir kız saç kodu. Bakın saça bakın yani. Saç çok farklı ve değişik duruyor arkadaşlar. Gerçekten harika değil mi yani? Şu saçın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi erkek arkadaşlarımız için saç gelsin. Erkek arkadaşlarımızın modelleri çok değişmiyor. Yandan ayrık oluyor. Biraz parlaklığı falan değişiyor işte arkadaşlar. Öyle şeyler yapıyorlar. Erkek arkadaşlarımıza kod işte bakın böyle yapıyor. Şuradan ayırıyorlar falan. Ne olacak? Erkek saçı işte sonuçta arkadaşlar. Böyle yapacaklar. Bu erkek arkadaşlarımız için ki harika bir saç. Bunun ben siyahını da size erkekler vermek istiyorum hemen hızlıca. Bakın siyah da geldi. Oha, hem de içinden böyle mavi mor gibi falan şeyler geçiyor. Bence harika duruyor. Her rengini verelim ki siz kullanın arkadaşlar. Şöyle kodları yazabilirsiniz hemen. Bu saçlar benim favori saçlarım yani erkeklerden. Çok güzel duruyor. Parlaklığı falan da çok güzel ayarlamışlar. Biraz daha gerçeğe yakın. Bakın pink de böyle arkadaşlar. Kızlarımıza geçelim şimdi de. Evet arkadaşlar, kız arkadaşlarımız için hemen saçlara geçelim. Bu birinci saçımız arkadaşlar. Bunların hepsi dediğim gibi yeni gelen saçlar. Yani yeni üretilmiş, yeni tasarlanmış. Biraz daha artık farklı şeylere kaçıyorlar. Bence Roblox çok güzel haller alıyor arkadaşlar. Karakter ya bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir oyunda bu kadar karakter yapma özelliği yok biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Roblox kadar geniş çaplı bir özellik yok. Bunu bilseniz iyi edersiniz. Roblox gerçekten başarılı bir oyun arkadaşlar. Bunu bizim Türkiye'de biraz dalga konusu yapıyorlar. Geçen de konuştuk ama Roblox başarılı bir oyun. Her karakteri yapabiliyoruz. Baksanıza şuna. Bu saçlar falan çok güzel. Hani gerçek insanların herkes sarışın değil sonuçta. Farklı farklı bir sürü güzel saç modeli var yani. Dalgalı olsun falan. Herkes kendine göre kullanır. Alın arkadaşlar. Hemen benim sevdiğim bir saçlardan biri daha geliyor. Benim bayıldığım, hatta şuna bakar mısınız? <laughs> Çok güzel bir saç arkadaşlar. Hepsini yeni üretmişler. Gerçekten ellerine sağlık yani. Bazıları da beğenmiyormuş gibi yapıyor ya arkadaşlar. Neyini beğenmiyorsun? Hiçbir yerde yapamazsın. Bakın arkadaşlar PUBG falan oynarlar.
Hiç böyle bir karakterler yapmak için bir sürü para yatırmaları gerekiyor. Ama biz kolay kolay yapıyoruz ve bir sürü geniş çaplı şey var. Onlar da bu kadar geniş çaplı şey bile yok yani. Bakın o yüzden Roblox'un değerini bilmemiz gerekiyor. Şu saça bakın, çok güzel değil mi? Örgüsüne bayıldım. Hemen kızlar size bir tane daha kod geliyor. Bu da böyle biraz daha toplama falan kullanmak isterseniz diye. Yani düğün saçına varana kadar yapmış adamlar. <laughs> Görümce topuzu. Şaka ama yani böyle karakterler de güzel uygun bir şekilde kullanılır arkadaşlar. Ki şu an üstündeki karaktere de yakışmadı mı? Bence yakıştı. Yani değişik RP'ler falan yaparsanız bunları kullanabilirsiniz. Bu saçın da kodunu vermek istedim. Benim çok hoşuma gitti. Aşırı tatlı değil mi? Hadi bunun siyahını da vereyim. Böyle siyah kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa siyahını da vereyim. Şu kodu burada arkadaşlar. Sarının siyah da çok hoş duruyor. İkisi de çok hoş duruyor. Saça bayıldım yani. Eğer bir gün kısa saçım olsa böyle falan kestirirdim arkadaşlar. Çünkü gerçekten harika duruyor. Tamam arkadaşlar, yeni saç koduna geçtik. Hemen kodu da burada arkadaşlar. Bu saç da çok güzel. Benim aşırı hoşuma giden saçlardan biri. Bakın <laughs> kıyafetime de çok uyumlu oldu bu arada. Fark ettiniz mi? Aşırı iyi oldu kıyafetime. Yani bir sürü saç verdim. Bu da farklı bir saç arkadaşlar. Bakın şimdi kıyafetlere geçelim yavaştan artık. Çünkü saç falan çok verdik. Yeteri kadar bence. Hatta face'lere geçelim mi? Bence face'lere geçelim. Hatta gelmişken kızlara hızlı hızlı kıyafet kodu vereyim. Sonra face'lere geçelim. Olur mu? Tamam. İlk kıyafet kodumuzu alın kızlar. Şu halimi bana bir Instagram'dan atar mısınız? Çok güzelim de. <laughs> Busra resmiden bana bir ekran görüntüsü alıp atar mısınız? Hatırlayıp gülmek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bakalım kim burayı dinlemiş. Çok merak ettim. Bir tane daha verelim kızlara. Hemen kod veriyorum arkadaşlar. Yazın. Bakın kıyafetler çok hoş arkadaşlar. Hepsini yazın yani. Hızlı hızlı vereceğim. Erkek arkadaşlarımıza vereceğim. Merak etmeyin, sizi unutacak değiliz. Hemen bakın bakın. Oha, çok iyi bir parçası. Allah'ım. Bakın size biraz da bahçıvan modelleri vereyim. Ben bahçıvan kıyafetlerini çok seviyorum ya. Aşırı güzel duruyor. Yazın yani yazın çok tatlı giyilecek bir kombin bence. Sizce arkadaşlar, siz seviyor musunuz? Bir de şöyle bir kıyafet çıkmış arkadaşlar. Onu da alın. Yani ben kullanacağım. Siz de kullanın. Bakın. <laughs> Aa, size bir tane kızlar saç verecektim. Onu unutmuşum. Çok beğendiğim bir saçtı. Bakın kombine de nasıl denk geldi. Yuh diyorum yani şu anda. Kombine de denk gelmesi çok güzel. Saç bir de büyük ve kabarık ya. Aşırı hoşuma gitti. Size de vereyim demiştim. Tam diğer kıyafetimize geçelim. Hazır bu saçımız da varken şu kıyafetimize geçelim. Bakın bu da böyle soft giyinmeyi sevenler için. Soft ve tatlı. Evet, başka bir kıyafete geçelim. Kızlar size hızlı hızlı veriyorum. Sonra erkek arkadaşlarımıza vereceğim. Artık cidden yani kıyafet tarzları kızları da çok değişti. İşte benim istediğim erkeklerde de böyle değişik yani artık biraz farklı bir tarzlar getirin erkek arkadaşlarımıza. Tamam, şimdi face'e geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta erkeklerden başlayalım. Şu saçı çıkaracağım. Kaydedin arkadaşlar, saçlarınızı uyumlu bir şekilde bakarsınız erkek arkadaşlarım. Şu an benim rengimin bir önemi yok. Bu çok bir moda, bu gözlerden dolayı. Sarı anime vampir diye geçiyor zaten arkadaşlar. Çok moda erkek arkadaşlarımızda. Hemen alabilirsiniz bunu. Bakın ikinci moda olan Bir şey göstereceğim. <laughs> Böyle karakterler de çok farklı duracak. <laughs> Bakın bakın. <laughs> Şuradan kodunu alabilirsiniz hemen arkadaşlar. Böyle anime yüzleri aşırı çok seviliyor. Bu da yeni bir anime yüzü arkadaşlar. Bakın. <laughs> Tamam, biraz daha masum anime isteyebilirsiniz. Okey. Üzgün ve masum. Tamam, bunun kodu da burada. Üzgün ve masum bir anime. Çapkın ve yakışıklı bir anime isterseniz arkadaşlar. <laughs> Bu arada erkek karakterlerinde çok tatlı duracak bunlar. Emin olun yani. Hemen kaydedin siz. Çok iyi değil mi sizce de? Bakın erkekler, görüyorsunuz. Tamam, diğer başka bir face'imize geçelim arkadaşlar. Bu da böyle bir face. Tamam, biraz daha tatlışlara geçelim. Hadi sizin için, siz belki öyle seviyorsunuzdur. Ama ben erkeklerin yüzünü genelde böyle sert animeler olur ya böyle. Öyle gördüğüm için öyle veriyorum. Alın size, bunlar da olabilir. Yani böyle yüzde de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tamam, bu face de benim favorilerimden arkadaşlar. Bunu da verdiğimize göre artık geçebiliriz. Erkek arkadaşlarımıza çok fazla face verdiğimize inanıyorum. Artık kızlarımıza geçelim. Sonra da biraz kıyafet kodu verelim erkek arkadaşlarımıza. Evet, kızlara yeni face'ler arkadaşlar. Bakın çok güzel bir face. Şu saçı da vermek istiyordum arkadaşlar. Onu da kaydedin. Bu saç da yeni çıkmış. Böyle emo tarzı bir saç. Evet arkadaşlar, şimdi face'ler geliyor hızlı hızlı. Bu face kodu vardı sizde sanırım. Hemen alın arkadaşlar. Şu yeni gelen face'lerden hemen bunu da alabilirsiniz. Bu da şöyle bir face. Kodu da burada arkadaşlar, hemen kodunu aldığınızı düşünüyorum. Diğer face'imize geçeceğim. Çünkü bu da böyle bir face. Gözleriniz kocaman. Çok abartı makyajlar gelmiş arkadaşlar. Onları da beğenmezsiniz diye vermiyorum yani. Bilmiyorum neden bu kadar abartı geliyor. Da yazayım birini. Biraz sade bulduğumu. O da içeride kalıyor. Ya da siz bu kodu alın arkadaşlar. Benim kafamdan dolayı ben size şuradan göstereyim bu face'i. Bakın. Şöyle bir face. Sizin kıyafetinize olur ama benim kafam değişik olduğu için olmuyor bana arkadaşlar. Şuradan da kodunu alabilirsiniz. Tamam, şimdi erkek arkadaşlarımıza kıyafetlere geçelim. Evet arkadaşlar, erkek arkadaşlarımıza artık o kadar fazla yani pantolon verdik ki ben artık üst verme taraftarıyım. Böyle bir üst arkadaşlar, bakın. Biraz üstler vereyim size. Pantolon o kadar çok ki diğer videolarda falan bir sürü güzel size böyle hem yeni tarzlarda bir sürü güzel pantolon verdim arkadaşlar. Bu da böyle bir üzerinize giyebileceğiniz bir şey. Farklı bir şey veriyorum. Hemen geliyor. Kodları şuradan alıyorsunuzdur zaten. Böyle bir şey. Bakın burada <laughs> değişik bir şey var. Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Şuna bakar mısınız? Aşırı güzel. <laughs> Üstler harika bence yani. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Şu arkası falan böyle arkadaşlar. Hemen buradan alabilirsiniz. Bu da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok farklı bir şey yok. Birbirinin aynısı. Şimdi erkeklerde normal hayatta bakıyorum. Çok bir çeşit yok yani. Düz bir şekilde giyinip geçiyorsunuz yani. Erkeklere böyle, kızlar çok çeşit çeşitli. Bence biraz daha çeşitlendirilmeli gerekiyor. Ama gerçi Erkeklere şimdi çeşit çeşit yapsa rengarenk olsa, yok renk takıntılarınız falan var. Bence gereksiz bir takıntı. İnsan her renkte güzel olabilir yani. Ne güzel işte. Bu da böyle bir şey. Bakın ceket yani. Ne bileyim işte. Şu halimi de bir Instagram'a atar mısınız? Merhaba. <laughs> Ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Ekran görüntüsü alın. Erkek ya. <laughs> Yazın arkadaşlar. Busra resmi hesabından. Her neyse arkadaşlar. Bu kadar bugünlük. Yine böyle bir kod videosu çekeceğim arkadaşlar. Biraz daha farklı. Belki kombinleri ben yapabilirim yani, bilmiyorum. Şu erkeklere birkaç tane sivit yapasım var yani. Yapacağım belki de. Çünkü çok sıkıcı olmuş bunların sivitleri falan. İstediğiniz bir şekil varsa bana yorumlarda yazın. Her konuda bilgim olduğu kadar bunda da var yani. Ondan eksik kalamazdım biliyorsunuz yani. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize iyi iftarlar. Bu arada yoruma da ne menünüz var onu yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.